Neredesin lan?
Dürüye! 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 Neredesin lan? Dürüye!
Abo!
Hayırlı olsuna geldik. Hayırlı olsuna geldik.
Ulan plakasını alın lan bunların. Plakasını alın lan bunların.
Doktor gibi üzerime üzerime geliyorsunuz.
Ee, Hakim Hanım nasılsınız?
İyi değilim. Hiç iyi değilim.
Çıkın lan dışarı. Çıkın lan dışarı buradan. Çıkın. Çıkın lan dışarı. Çıkın lan. Çık. Çıkın lan dışarı.
Hop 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 bey baba hop.
Lan. Lan sen kimsin?
Baba, Hakim Hanım, koskocaman Hakim Hanım.
Abo. Lan. Lan değil mi lan ben köydeki karılardan biri sandıydım lan bunu.
Ay yeter. Hepiniz kafayı üşütmüşsünüz burada. Ben gidiyorum yeter.
Ben sizi geçirivereyim Hakim Hanım size.
Gerek yok. Ben yolumu bulurum sağ ol. Ay!
Çekilin lan buradan. Çekilin lan. Çekilin. Benim biriyle konuşacaklarım var. Hadi karılarıma bırak çevirdiniz lan burayı. Çıkın gidin diyorum size.
Halime nereye gidiyoruz biz? Dürüye'ye hayırlı olsuna geliverdik.
Evden mi kovulan yok sen bize?
Tövbe tövbe.
Aa, ayıp. Senin ne işin var karnı arasında? Yürü gidin.
Ya konuşacaklarım var diyorum Dürüye'nin. Anlamıyorsunuz mu? Çıkın gidin diyorum size buradan.
Sen git.
Yürü gideceğim ben. Ev benim lan burası benim.
Dürüye düğün edecek. Biz ona yardım etmeye geliverdik. Kardeşim sen bu karının ayağıyla yaşamıyor musun? Sonra konuşursun yürü. Yürü.
Misafirin kovlandığı nerede görülmüş?
Aa, ne haliniz varsa görün be. Ha gidiyorum gari. Ha gidiyorum. Tövbe tövbe.
Hadi. Hadi.
Lan seninle konuşacaklarım var. Senin ayaklarını kıracağım gari. Kıracağım lan senin ayaklarını.
Kız Dürüye anlat bakayım ne oldu?
Ne zaman oldu kız? Hiç haberimiz olmadı ya.
Hayırlı olsun.
Ay çok sevindim Dürüye, çok sevindim. Ha, oluverdi işte. Allah'ın işi.
Olsun olsun iyi,
İyi oldu, iyi oldu. Çok güzel oldu.
Yaparız.
Ya abi bu olmuyor ki böyle ya. Bir şey deyiversen ya.
He ağam ya. Bizi bir sürü iş bekleyip duru.
Ya dükkan açacağız dedik, gazeteye ilan verdik. İlan çıktı, millet arayıp dur. Ben mi konuşacağım onlarla?
Duran aga! Duran aga bak ne deyip dururlar. Duymuyor lan bu.
Lan ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun? Sağır olma diye ki Tatakonu'ya giriverdi, sağ değil.
He doğru lan, Tatakoni çok kötü hastalık. Allah kimseye göstermesin.
Öyle değil lan. Katatoni, katatoni.
He, katatoniymiş lan, ne bileyim.
Merhabalar Hakim Hanım.
Ay yine mi sen?
Yine ben ha. Bulabildiniz mi Dürüye'yi?
Buldum buldum. Tebrik ettim kendisini. Evleniyormuşsunuz.
Ha öyle. Eğer vaktiniz varsa gelin bir çay kahve içiverin.
Ay cibiliyetsiz.
Tövbe estağfurullah ya.
Sayın Hakim Hanım teyze.
Sen de kimsin ayol?
E, ben atsızım, bu köyün delisi olup durun. E, ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Hani o Sayın Zühtü Bey amca var ya, o cibiletsiz değil cibiletli, hatta bu köyün en cibiletli adamı o.
Nereden belli?
Çünkü o beni iş verdi ve ben yirmi beş senedir bu köyde işsiz dolaşıp durdum. Sonra o muhtar oluverdi ve bana bir tarla bağışlayıverdi ve ben de çiftçi oluverdim gari. Ve hatta bu köyün en temiz kalpli adamıdır o.
Sahi mi?
Evet, esas sahi. Ben her zaman doğruları söylerim, hiçbir zaman yalan söylemem.
Tamam canım, tamam. Ee, Duran Bey nerede biliyor musun?
Aa, o açık hasta oluverdi, evde yatıp duru o.
Ay sahi mi?
Tabii sahi. Ben yalan söylemem. Ben her zaman doğru derim.
Duran Bey'in evi nerede biliyor musun sen?
Ha bilip durum, bilip durum, bilip durum.
Beni götürür müsün oraya?
Götürürüm.
Tamam. Hadi benle gelsen, hadi gel. Hadi.
Lan bana cibiliyetsiz diyene bak lan. Bak bak devletin özel makam aracını kendi özel işlerinde kullanıp duruyor, görüyor musun?
Lan Zühtü ne olmuş lan? Devletin aracını özel işlerini kullandıysa devletin teyyaresine mi kullanıp dur lan bu?
Lan teyyare yok da ondan kullanmıyor. Olsa onu da kullanıverecek bu. Yürü lan. Bir çay ver lan.
Ah, ah Ümit ah. yirmi beş sene ümit bekledim ben, olacak bu iş değil.
Siz dolaşın bakayım azıcık. Hadi bakayım.
Ah.
Hadi gidelim gari biz. Bekliyorum bacanak.
Hadi hadi. Hadi biraz çabuk.
Ah. Hiç konduramadım, hiç konduramadım, hiç. Hep bir ümit bekledim. Hiç konduramadım, bu Alman Hanzosu dönecek. Dürüye Zühtü'ye varacak değil. Hiç konduramadım, olacak iş mi bu? Nasıl acı çekiyorum bir bilsen Ümit.
Ya abi, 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 Mevlam bir dert veriyorsa karşılığında dermanı da illa verir. Rabbim benim bir kapıyı kapadıysa öbür kapıyı mutlaka açar.
Açılacak kapı mı kaldı?
Ya vallahi diyorum, inan bana ya. Allah bir kapıyı kapadıysa öbür kapıyı açar.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ana dedim, kapı açıldı.
Aa, abi.
Bak seni kimi getirdim ben?
Handan Hanım.
Duran Bey, nasılsınız?
Handan Hanım. Ev yani sizi gördüm daha iyi oluverdim.
Geçmiş olsun, rahatsızlanmışsınız biraz.
Evet biraz rahatsızlanıverdim.
Ciddi bir şey değildir umarım. Neyiniz var?
Yani nasıl desem biraz alınganlık, biraz kırgınlık.
Ya.
Ya yani soğuktan bir alınganlık, bir soğuk e, alınganlığı oluvermiş değil mi abi?
He, soğuktan alınganlık, soğuktan kırgınlık.
Ya yoksa kalp kırıklığı, kalp alınganlığıyla hiçbir alakası yok Hakim Hanım.
Yani sizi gördüğüme çok sevindim Handan Hanım. E, hangi rüzgar atıverdi sizi buraya?
Unuttunuz mu? Bu üç yüz yıllık evinizde bana oğlak çevirecektiniz.
Ah! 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 Şaşkın kafam. Handan Hanım şaşırdım. Yani siz hele bir öncelikle bir buyurun bir oturuverin. Çekilin.
Ha, buyurun buyurun.
Buyurun lütfen buyurun.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Buyurun.
Ha, ha biz de bir eve hazırlıklara başlayıverelim İmdat Çavuş'tan. Ha, siz tekrar hoş geliverdiniz.
Bir oyunumuz eksik.
Afiyet oluversin.
Olur mu kız? Kına gecesinde kayınla lokması dökeceğiz ya.
Keşkek de yapıveririz yanına.
Kız ahtım var, tatlını ben yapacağım. Ay kız ne kına gecesi be?
Kına gecesiz düğün mü olur ga?
Ya tövbe tövbe, bu yaştan sonra bana kına gecesi ne gerek?
Dürüye kız, senin üstümde çok hakkın var biliyorsun. Ben senin düğününde elekle su taşısam hakkını ödeyemem. O yüzden tatlını ben yapacağım. Hiç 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 konuşma.
Bak ya ne diyorum ben, düğün müğün olmayacak diyorum be. Gideceğiz dörtlüyle bir imza atıvereceğiz o kadar.
Olur mu gı öyle? Öyle anlı şanlı bir düğün edeceydin. Bizim adamlar da görüveceydin bugün ikinci adam daha alınıyor diye.
Abo! Vallahi ben ikinci bir daha evlenecek olsam öyle bir düğün yaparım ki kırk gün kırk gece düğün ederim. Herkesler ibret olsun diye.
Ya ben yeni bir adamla evlenmiyorum ki, eskisiyle evleniyorum.
Olsun.
Keşke ikincisini başka bir adamla evlenseydin Duriye.
Yani Gülnaz abla.
Olma mı hiç? Duran ağayla evleniverseydin bir değişik oluverirdi gerdekti bile.
Abo! Ya Gülnaz abla ayıp be kızlığa var ya.
Kız ne var işte, insan hayatta bir kere evleniyorum. Her bir şeyleri de ediyorlar. E sen kızım ikinci evleniyorsun. Bırak da tadını çıkarıveren biz bu işleri. Bir oynayıveren, bir oynayıveren gari.
Kurtlarımızı döküverirdik gari.
Vallahi ben o gece bir oynayacağım, bir oynayacağım. Oo, la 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 la.
Allah'ım.
Ulan arkadaş. Tövbe tövbe şuraya bak ya. Çen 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 çen. Lan akşam oldu. Hala evde oturup dururlar bunlar. Sinik sıratırlar. Lan otur otur dibiniz yosun bağlayacak gari. Çıkıp gidin lan. Hoş ben hayvan. Hoş. Allah belanı vermesin seni. Hoş hoş.
Lan benim lan kayınbaba lan.
Ödümü patlattın lan. Geber seni mi lan? Allah.
Tamam lan. Tamam. Kalp krizi geçirivereceğim.
Gel.
Bir sakin ol lan.
Ulan sen ne geziyorsun lan? Yarasa kuşu gibi karanlıkta ha? Ne geziyorsun lan?
Lan gel lan buraya lan. Lan her yer ışıl ışıl aydınlık. Lan fena alayı gibi geliversem gülüvereceğim mi sanki lan?
Koş be! Koş be! Koş, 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 koş. Bana bak, lan bak. Çok fena yaparım lan seni. Vurdum vallahi fukara suyu gibi kaç duvara yapıştırıverim ha.
Şş, kayınbaba. Niye lan çömçürüp duruyorsun burada? Dürüye seni evden mi atıverdi lan?
<laughs> Hiç güleceğim yoktu lan. Kim? Lan bu ev benim evim lan. Tapusu benim lan bu evin. Dürüye kim beni evden kovacak he?
Lan atma lan kayınbaba lan. Lan bu ev benim rahmetli kayınvalidemin. Sen o eve iç güveysi olarak gidivermedin mi lan?
Hayt lan hayt. Bana bak. Sen Dürüye'yle evlenmeye karar verdin de kendine oturacak ev buldun mu lan ha? Ben seni bu evde damat olarak istemiyorum arkadaş, istemiyorum ya.
Şansını zorlama kayınbaba. Sen istediğin kadar engel oluver, o iş bitti. Biz Dürüye'yle evleniveriyoruz gari. Bak senin anlaşıverin. Sen Duran'ı bırak. Gel biz gül gibi geçinip gidiveren burada.
Ben sana inanmıyorum lan. Sen oyun edip durun.
E sen dolap çevirip durmun mu? Benim yanıma gelip başka konuşun. Duran'ın yanına gidince Duran'ın dümen sapını tutup durun.
İstemiyorum arkadaş. İstemiyorum. Sen Dürüye'yle de evlensen ben seni bu evde damat olarak istemiyorum gari.
Kira veren.
He? Kira mı dedin?
Ee, kira veren ama aramızda gizli kalmak kaydıyla.
Ha.
Aramızda gizli kalabilecek. Kira veriverin.
Öyle diyorsun yani.
He. Kaç para istiyorsun lan?
Beş yüz.
Dur veriverin. Ne beş yüz kayma lan? beş yüz kaymayı kim bulmuş lan? Sen giderim Moğola'nın merkezinde ev tutarım lan. Burada niye ev tutacaksın ben?
Vermiyorum lan o zaman sana. Git Moğol'u da buraya gelmiyor o zaman. Tabii tabii.
Tamam lan o zaman, tamam. Ben Dürüye'yle evlenivereceğim. Dürüye'yi de alıvereceğim. Kızlarımı da alıvereceğim. Dükkanı da zaten açıverdim ben Moğola'nın içine. Heh, alıvereceğim, Moğola'nın içine gidivereceğim. Hadi eyvallah.
Doğu doğu doğu. Dur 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 dur. Hadi neyse. Üç yüz olsun gari.
Ver elini.
İki yüz.
İki yüz elli.
İki yüz.
İki yüz elli. İki yüz elli diyorum, pazarlık yok gari.
Tamam lan, anlaştık lan.
Biliyorum. Bağkur maaşı ayın on beşinden on beşine verdikleri için anca denk geliyor. İki yüz elli gaymeyi sen her ayın başında peşin vereceksin gari.
Tamam lan ama sen de bize ses edivermeyeceksin hiç.
Ben iki yüz elli gaymeye anlaştık diye beni susturamayacaksın. Evliliğinize razı göstermiyorum. Seni bu evde damat olarak istemiyorum gari. Anlaştık değil mi?
Anlaştık lan.
Abo!
Ne yapıyorsun lan?
E, damat kayınbaba barışıvermişsiniz ha.
Ee, ne demişler, nikahta keramet varmış.
He.
E, Dürüye düğün etmeyeceğiz dedi ya bize. Düğün olmadan olur mu el alemin içinde Zühtü?
Vallahi davullu zurnalı düğün şart bu işe.
Hadi güle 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 güle.
Hadi güle güle.
Hadi dede sen de güle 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 güle.
Hadi güle güle.
Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi Ayşe kız. Hadi sen de güle güle. Hadi.
Hadi güle güle. Güle güle. Dur lan kayınbaba. Paranı verelim. Dur lan. Dur tamam lan. Al lan al. Al hadi. Hadi devam hadi anlaştık.
Ha, anlaştık gari.
Hadi bakayım hadi.
Hadi bakayım.
Hadi anca gidiyorsun hadi.
Len Zühtü, len Zühtü. Ben sana nikah yapmayacağız. Bir imza atacağız. Olacak bitecek dedikçe sen gövde hoparlörden anons ettirip durun. Ha? Lan sen evlenmeden beni mi aldatıyorsun ha? Beni mi aldatıyorsun?
Vallahi öyle değil Dürüyem, billahi öyle değil. Ben kafeye varıp dedim ki nikah aramızda kıyacağız dedim. Onlar bunlara bir işte başlayıverdiler. Yok sen Duran'dan korkuyorsun da, yok Duran o düğünü sana yaptırmaz da, yok sen Duran'dan tırsıyorsun da, çekiniyorsun da. Ben tam bunları meramı anlatıverirken sen oradan bayram fırla git anonsu yapıver. Vallahi metazori oluverdi ya. Vallahi bak.
Abo. Lan, le, ya Hakem Hanım var ya, Hakem Hanım'a rezil oluverdik lan.
Heh. Olmaz bir şey ya. Olmaz. Ben onun göğnünü alıveririm ya. Olmaz.
Ay Allah ya. E, babam ne diyor?
Ben konuştum onunla. Onun da gazını alıverdim.
Sahi mi lan?
He, şimdi daha iyi yani. Daha bir rahatladı.
Neredesiniz?
Aha, iyi insan lafın üstüne gelir.
Buradayız baba.
Ha? Burada mısınız lan?
Gel otur otur gel. Buradayız.
Lan? Ne diye beni yemek masasında bırakıp kaçıyorsunuz? Ha? Daha söyleyeceklerim var size. Bir iki laf edeceğim size.
Ey, eh, tamam baba hadi de bakayım.
Madem büyük laf dinlemiyorsunuz, kafanızın dikine olmayacak bir şeye, benim rızamı göstermediğim bir şeye amin diyorsunuz. O zaman benim de şartlarım var. Kabul edeceksiniz. Yoksa rezillik çıkartırım. Çirkinleşirim gari. O düğünü senin başını yıkarım lan, anlıyor musun?
Tamam baba tamam tamam hadi sakin. Tamam hadi. Heh, de söyle bakalım.
Heh.
Heh.
Bir.
Köyün halisi benim Zühtü'yle barıştığımı bilmeyecek gari. Aramız bozukmuş gibi davranacağız. Yoksa rezil oluruz. Zaten rezil olduk. Hani bundan sonra rezil olmayalım gari.
Ey, ey, ey.
Heh. İki. Demek oluyor ki ben artık sizinle bu evde beraber oturamam gari.
Aa, o niye baba?
Ne demek oluyor lan? Şimdi adamla hem küs olacağız. Ondan sonra da aynı damın içinde beraber oturacağız. Millet ne diyecek bu işe? Hadi milletin bir şey demesini de bırak. Ben oturamam. Ben sabaha kadar sizin burada karıyla gıcırtınızı bu yaştan sonra çekemem gari.
Tövbe tövbe.
Ayıp lan kayınbaba, ayıp lan.
Niye lan? Sen yapınca ayıp olmaya da ben deyince mi ayıp oluyor kardeşim? Tövbe tövbe.
Hadi devam et kayınbaba, devam et be.
He, nerede kalmıştık? He.
Heh.
Şimdi diyorum ki madem ki bu evde artık bundan sonra beraber oturmayacağız. Bana bakacak biri lazım bu yaştan sonra.
Ne bakıcı mı istiyorsun kayınbaba?
İstemiyorum. Garı istiyorum ben, garı.
Karı mı?
O abo.
Garı istiyorum he. Ne abosu lan? Niye abo? Tövbe tövbe. Ben garı istiyorum arkadaş. Dürüye. Güzel kızım benim. Altın kalpli kızım benim. Güzel kızım benim. İyi dinle beni şimdi bak. Diyorum ki ben. Ayşe var ya Ayşe. Hazır dul da kalıvermiş. Ayşe'yi dene alıverelim diyor.
Abo!
Al işte, al işte yani.
Ne var lan bunda? Ayşe dul. E ben de dulum gari. Lan Ayşe'nin evi var. İç güveysi gidiverim lan. Hem debesine de babalık ederim. Başkasının eline kalmaz da. Lan sevaptı, sevap onu diyorum.
Len baba, len baba. Ayşe'nin bebesine dedelik yapacak yaştasın sen ya. Hem o senin torunlarının bebesi olacak yaşta.
Güzel kızım benim. Dürüyem altın kalplim. Sana demin dediklerimi geri aldırtma bana. Lan ben daha gencim. Ne biçim konuşuyorsun sen? Senin baban genç. Tövbe tövbe. Bakıver bana.
Naha genç ya, sen az önce bana bakacak biri lazım dedin mi demedin mi?
Demedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin, ben duydum dedin onu.
Lan demedim. Ben garı istiyorum dedim.
Bana bana bakacak biri lazım dedin sen işte.
Demedim diyorum sana.
Tamam.
Tövbe tövbe. Ben garı istiyorum dedim.
Tamam baba otur. Aa.
Ben aşağı istiyorum. Yoksa rezili çıkartırım. Çirkinleşirim gari.
Olmaz. Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur diyorum.
Olmaz dayım,
Tamam durun durun
Olacak.
olmaz.
durun, kavga edivermeyin, tamam tartışıvermeyin. Tamam lan kayınbaba. Tamam lan kayınbaba, her şey olacağına varacak, tamam lan. Ya bir olanla ölene çare yok, Dürüyem ya. Kayınbaba sen benimle bir geliversin ya.
He?
Geliversin sen benimle bir. Gel gel benimle bir geliver. Gelsen gel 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 buradan. Halledeceğim.
Gel bakayım, gel bakayım. Ha.
Ay. Ne oldu lan babam ha?
Eh tamam işte Dürüyem ya. Aşağıda bahçede kahvesini içip durur. Sakinleyiverdi.
Lan sen nasıl diyorsun ha? Nasıl diyorsun ha? Babama Ayşe'yi seni alırız diye?
Ya çok hoşsun Dürüyem ya. Sen de çok hoşsun yahu. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı deyivereceğiz. Biz önce bir evleniverin. O zamana kadar kayınbabama şey diyeceğiz. Sana Ayşe'yi alıvereceğiz diyeceğiz. Ondan sonra Ayşe'nin gönlü başka birindeymiş deyivereceğiz.
Yok yok. Ben yalan konuşamam. Vallahi konuşamam. Hiç konuşamam. Hele böyle e, hakim hanıma konuştum. Her bir şey ortaya çıktı. Hiç konuşamam.
Tamam, tamam sakin, sakin, sakin. Tamam ben konuşuvereceğim. Ben konuşuvereceğim. Günah vebali benim boynuma ya. Bir rezillik çıkmasın yeter ki.
Eh, eh.
Tamam.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum ya. Ya Dürüyem, sen de kurtul artık şu hakim hanıma ayıp oldu ayıp oldu ya. Sen artık tamam olmaz bir şey. Sen artık tamam rahat ol. Ben yanındayım senin ya. Ben varım yanında ya.
Eh.
Evlerinin önü geldik sekizde de zühtü. Ben sana kandım zühtü, amanını yandım zühtü.
Oğlum saçmalama lan. Siz devam edin.
Yani sette beraberdik. Çekimin uzayacağını öğrenince gitmek istedi. Ercüment.
Sen kimsin lan? Ercüment Çözer. Neyi oluyorsun? Gül Hanım'ın arkadaşıyım. Olayı duydum, destek olmak için geldim. Siz de bir ara cinayet büroya uğrayın.
Ee, ana, e, baba, biz sizle azıcık konuşmak istiyoruz.
İfadenizi alalım.
İyi.
Yürü lan.
Hadi siz konuşuverin. Ben gideyim yatsıyı kuracağım. Saat de geç oldu.
Allah kabul etsin ana.
Sağ olun.
Baba. Baba.
Basından bir arkadaşım.
Ne?
Bu bizim halimiz ne olacak? Ay baba biz ne olacağız böyle? Ha.
Şu gazetenin genel yayın yönetmeni.
Baba.
Emre'nin bir silahlı saldırıya uğradığını söyledi.
Ha.
Ne varmış sizin halinizde?
Bir daha ne olacak?
Ee, şöyle, hindi biz e, senin anamla evlenmene zorla e, bile rıza gösteriverdik ya.
Hmm.
Heh. E, hindi diyoruz ki bizim durumumuza da bir açıklık getiriver.
Vallahi kızım. Getirem getirmesini getirem de. Nasıl getirem? Bir kere neydi onun adı?
E, e, imdat.
Ha, sen onu unut.
Nasıl, nasıl? Ne ya? Baba seviyor beni.
O seni sevebilir. Ben onu sevmiyorum. Hacı herif benim yaşımda ne dese ya? Şey yok, kafasında saçı yok, kel.
Ya baba ne alaka?
Söz tamam olmaz. Unut dediysem unut. Senin daha cazip bir nasibin çıkıverir.
Hmm.
İyi, sen bir dur. Baba, bana de ki, bana ne olacak? Ha? Bize ne olacak? Ha?
Ee, vallahi bekleyeceksiniz.
Ha?
Bekleyeceksiniz yani. Şimdi ben düğün yapacağım. Masrafım çok yani, evlendiremem ben sizi. Biraz zaman geçiversin. Ondan sonra bakarız. Hem neydi onun adı?
İman.
Ha, Yiman. Neydi onun adı?
Ya baba nasıl unutuyorsun ya? Ümit, Ümit.
Ha, Ümit. Siz bir tutturuvermişsiniz Yiman, Ümit. Belki daha hayırlı bir nasibiniz çıkar, bir kısmetiniz çıkıverir kızım.
Neden yine hayırlısı çıkacak bir şey olacaktı sen bana de ki yani.
Sus da! Bütün gün beynimin tepesinde bozak kaynamış zaten. Dik da vır vırınızı dinleyecek değil.
Zühtü amca ödevler bitti.
Ah gel amcasının gülü, gel gel. Oturuver şöyle. Ablaların da zaten gidiyordu. Ablaların diyorum. Gidiveriyordu.
Kalk abla.
Oğlum İskender.
Papa.
Oğlum ee, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Biliyorum ben ne diyeceğim. Dürüye'yle evleniyorsun, onu diyeceğim.
Nereden biliyorsun lan?
Nazife söyledi, çok sevinmiş.
Ee, sen de seviniverdin mi?
Evet papa.
Kızmadın mı yani bana?
Neden kızayım? Dürüye çok iyi. Bana yemek yaptı, bana baktı. Annem bile bana yemek yapmadı. Zaten o bizi terk edip gitti. Sen evlen papa Dürüye'yle. O annemden bana daha yakın.
Hadi bakayım. Al lan çekirdek.